Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir şey muhabbeti yapmıştım. Bir tane adam Suriyeli 10 kişiye mi 15 kişiye mi ne numara satmış. O numarayı biliyor musunuz? O numarayı biliyor musunuz arkadaşlar? O oyunu biliyor musunuz? Buna para veriyorlar Suriyeli. Bu kendi adına telefon numarası alıyor. 10 kişi 15 kişi ondan sonra dağıtıyor. Sonra o kişiler de çok büyük ihtimal illegal işler yapıyorlar. Bir şey olunca bunlara patlıyor ama şöyle bir sıkıntı oluyormuş. Hani birçok arkadaş şey demişti yani onlar da o da akıllı olsaymış falan diyor ama birkaç arkadaş şunu söyledi abi. Onlara da ifadeleri alıp serbest bırakılıyormuş. Onlara da bir şey olmuyormuş yani. Çünkü o diyormuş ben işte aldım ve işte başkalarına verdim, Türklere verdim falan diye. Başına bir iş gelmiyormuş bunun. Abicim şimdi bak göstere göstere bazı suç çeteleri var. Göstere göstere yapıyorlar. Gizli değil ki. Göstere göstere yapıyorlar. Sen bunu görüyorsun ve buna rağmen hiçbir şey yapamıyorsun. Adam suç işliyor. Sen şimdi benim gözümün içine bakarak biz bu adamları hiçbir şekilde engelleyemeyiz. Bizim gücümüz yetmiyor mu diyorsun kanka? Yani olay şu arkadaşlar. Suriyeli adam kendi adına telefon numarası alıyor, tamam mı? Ondan sonra para karşılığı başkalarına veriyor. En azından öyle diyor yani. Para karşılığı başkalarına veriyor. Ondan sonra o numarayı alan kişiler dolandırıcılık yapıyorlar telefon numarasıyla. Milletin paralarını çarpıyorlar. Sonra bu numara ortaya çıkıyor. Numara ortaya çıkınca bu Suriyeli'ye geliyorlar tabii, buluyorlar. Sonra o da diyor ki olayın benimle bir alakası yok. Ben diyor birilerine verdim, kime verdiğimi hatırlamıyorum diyor. O işten yırtıyor. Ötekileri bulamıyorlar. Hiçbir sikim olmuyor. Bu mudur yani? Bana anlatılan bu. Birkaç kişi bunu söyledi. Salıyorlar dedi. Abi nasıl olacak bu iş? Bir de bir kişinin kendi adına 10-15 tane numara almasına neden izin verirsiniz? Böyle bir şey olabileceğini tahmin etmediniz mi? Adam şey mi diyor? Çocuğum mu diyor? 15 tane çocuğum mu var diyor. Bro. Bunu mümkünse bir çözsek. Ha? Bunu mümkünse bir çözsek abi. 2 dakika mesela işte Cumhurbaşkanı'nı eleştirenleri böyle bir bıraksak. Cumhurbaşkanı'nı eleştirenleri bir salsak şöyle ve gerçek suçların peşine düşsek 2 dakika. Milletin ayakkabı numaralarına kadar bilen reis. Zamanında mesela onu işletselerdi gene bulunamaz mıydı bunlar? Bununla ilgili bir şey daha ben kendim fark ettim arkadaşlar. Türkiye'den PayPal alınabiliyor mu? Yani Türkiye'den birisi kendi kredi kartıyla birisinin PayPal'ini atabiliyor mu diye. Ona bakacaktım. Türkiye'den yazdığınız zaman Google'a arkadaşlar, Türkiye'den yazınca Türkiye'den Pakistan'a nasıl para yollanır? Türkiye'den Afganistan'a nasıl para yollanır? Türkiye'den Uganda'ya nasıl para yollanır? Kenya'da olması lazım. Burada yazmamışım. Türkiye'den Kenya'ya nasıl para yollanır? Bir de şu muhabbeti biliyorsunuz arkadaşlar. Yine mesela senin benim vergimle bu insanlara ilaç veriliyor.
Ya çok ucuza ya da bedavaya. Bu insanları da alıp Suriye'ye satıyorlar bu ilaçları. Senin benim paramla. Şeyi fark etti mi arkadaşlar acaba? Aynı mesleği yaparak sürünüyorsun şu an. Aynı mesleği yaparak bir 5-10 sene önce daha iyi bir durumda iken, yani şeyin muhabbetini yapmasınlar. Şu kadar zam yaptık maaşlara. Hayır, maaşlara şu kadar zam yaptık geçeceksin yani. Aynı mesleği yaparak, aynı iş yaparak 10 sene önce daha iyi durumdaydı. Kesinlikle. Birçok kişi için geçerli bu. Aynı mesleği yaparak daha iyi durumdaydı. Benim arkadaş vardı, evini kiraya vermişti. Kirayla geçiniyordu. Ama şu an öyle bir durumda ki kirayla geçinmek imkansız yani. Az önce konuştuk ya, daha doğrusu başlarda şeyi konuşmuştuk ya. İki tarafta. Yani ısrarla böyle ak tarafı destekleyenler de, ısrarla ok tarafı destekleyenler de. Akın koyunları da, okun koyunları da. Lan ikisi de şey diyor. Bir taraftan bahsettik. Sonra ben unuttum gene. <laughs> Diğer taraftan bahsetmeyi unuttum gene. Laf karıştı her zaman olduğu gibi. İki tarafta aslında şeyden bahsediyor biliyor musunuz? Bizim işte partimiz yollayacak. Bir iki tarafta aslında bunu söylüyor. Ulan yollayacak olan parti. Mesela Akkoyunlar da aynısını söylüyor. İşte şeye ne diyor, Suriye'ye, az önce konuştuk ya, Suriye'ye ev işte bina yapmışlar, ev yapmışlar falan. İyi de kanka, onu yapan adam, gerçekten yollamaya niyeti olan adam Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabına bunu mu söyler? Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabına kardeşlerimiz de bunu mu söyler? Bakın arkadaşlar, bunu böyle gerçekten tarihte anılacak bu olaylar. Bu olaylar anılacak. Kesinlikle unutmayın. Kesinlikle unutmayın. Şu anda bakın çok garip bir şey daha var aslında. PKK'nın bu şekilde, terör örgütünün bu şekilde şey olması, meşrulaşması, insanların çıkıp da şey demesi. Bak şu an çıkıp şunu diyemezsin ha. Terörün partisi, teröristin partisi olamaz, terörün partisi olamaz diyemezsin. Basınları var, her şeyleri var. Yurt dışından çok destek alıyorlar çünkü. Özür dilettirirler ha sana. Bak öyle bir şey diyemezsin. Terör örgütünün partisi olamaz diyemezsin. Terör örgütünün partisi olamaz. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde El-Kaide Partisi diye parti kurulamaz. IŞİD Partisi diye parti kurulamaz. IŞİD'çiler Partisi kurulamaz. Öyle yani. Terör örgütünün partisi olamaz abi. Bu benim şahsi fikrim değil ki. Bu var olan bir kanun. Ama mesela sen bunu söylediğin zaman veya birisi bunu söylediği zaman, Ümit Özdağ bunu söyledi ya, linç ediyorlar. Bakın 90'larda kesinlikle böyle değildi. 90'larda kesinlikle böyle değildi. Daha önce dedim ya, Ahmet Kaya çıktı vallahi Apo'yu özledik dedi. İtin götüne soktular adamı. İtin götüne soktular. Televizyon programlarında bile rezil ettiler adamı. Televizyon programlarında rezil ettiler. Ya böyle televizyon işte Hülya Avşar bilmem ne programına çıkıyordu bir adam. İşte sesiniz de Ahmet Kaya'ya benziyor diyorlar sizin için falan diyordu. O da diyordu ki ben şerefliyim ama falan. Millet de alkışlıyordu falan böyle. Öyle bir noktadaydık abi. Bak bu da ilginç. Bu da ilginç. Peki nasıl bu noktaya geldik? Gene aynı şekilde. 2002'de bazı abiler başa geldi.
Ve o zamandan, o noktadan itibaren açılım, zaten adım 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 açılım ve bunların adım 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 meşrulaşması. O noktadan sonra oldu. Meşrulaştırıldı. Şu an tamam araları açıldı ama istedikleri kadar araları açılsın. Şu an aslında bunlar için, yani iktidar için müthiş. Çünkü bir şey olduğu zaman iktidar hemen bunları gösteriyor. Bak diyor, karşı tarafa oy verirseniz bak bu. Bunlar. Böyle bir şey yoktu ki. 90'larda var mıydı böyle bir şey? 90'larda böyle bir şey yoktu. 90'larda sen terör örgütünün partisini destekleyen adam göremezsin. İmkansız bir şey. Yani şey gibi bir şey olması lazım bu. Çıkıp bugün tecavüzü destekleyen bir adam görmen ne kadar imkansız? Açık açık. Açık açık mesela tecavüzü destekleyen bir adam görmen ne kadar imkansızsa bu o zaman o kadar imkansızdı yani. Bu zamanlardan geçtik. Bunları kim değiştirdi? Kimlerin döneminde değişti? Hangi iktidarın döneminde değişti bu olaylar? Bunları unutmayalım arkadaşlar. Açılım muhabbetlerini unutmayalım. Kesinlikle hatırlatın herkese. Onu hatırlatın ve şimdi bunu da hatırlatın. İnsanlara din kardeşimiz diye dayatılmaya çalışanı da hatırlatın arkadaşlar. Bir videoda şeyden bahsediyorlardı abi. Top 10 slurs diye. Top 10 yani slur şey gibi olması lazım. Yani bir kişiye olduğun bir şeyden dolayı hakaret etmek. Yani işte zenci ise N-word. Şimdi ban yemeyelim. Ne bileyim lezbiyense onun şeyi var. Hakaret kelimesi var falan. Aslında benim bildiğim böyle. Şu an hakaret olarak otistiği kullanıyorlarmış. Çok ilginç lan. Bizim dönemimiz için çok ilginç. Birkaç kere daha gördüm ben. Otistik diye millete otistik diye hakaret ediyorlarmış. Şeyde mi öyle hakaret ediyorlar? Online oyunlarda mı? Bizim açımızdan çok komik bir durum. 80'lerde yaşamış insanlar için. Çünkü abi bizim dönemimizde önce Rain Man'le başladı. Rain Man filmiyle. Ama ondan sonra birkaç tane daha onun gibi geldi. Her seferinde otistik aslında süper zeka anlamına geliyor. Hatta bir tane böyle Türk çocuk vardı. Gene böyle matematikle falan arası iyiymiş ama gene otistik. Ona yağmur çocuk falan diyorlardı. Şeyde haberlere falan çıkmıştı. Rain Man. Ondan sonra Mercury Rising diye bir film vardı değil mi? Mercury Rising olması lazım. Bruce Willis ve gene otistik bir çocuğun. Hatta böyle çok yakın zamanlarda mı? Ha yok. Çok yakın zamanda değildi. Ama gene de yani. 90'lardaydı galiba o film. Bakalım mı? ChatGPT'miz burada. Bedava. Beyin bedava. O da mesela öyleydi. O da süper zekiydi. O yüzden bizim dönemimizde otistik süper zeki anlamına geliyordu. <laughs> Şimdi tabii her şey, herkes şey olunca aa ben mild otizm var. Aa bende de mild otizm var. Yağmur Adam filmi hangi sene çekildi? 1988. Mercury Rising filmi hangi sene çekildi? 1998. Tam 10 sene. Doğru mu acaba söyle? Ha, doğru filmden bahsediyor. Bakalım. Filmin başrolünde kim oynuyordu? Bruce Willis ver derse tamam.
Başrolünde Bruce Willis oynamaktaydı.
Power FM DJ Tuğuş Çabakçor doğru söyledi.
Mercury Rising filminin başrolünde Bruce Willis oynamaktaydı.
Bruce Willis Oscar aldı mı?
Hayır, Bruce Willis henüz bir akademi ödülü kazanmamıştır. Ancak uzun kariyeri boyunca birçok popüler filmde başrol oynamıştır.
Adam biliyor. Adam biliyor diyenlere kapak olsun. Ne diyorduk lan? Ha, otistik diyorduk. Evet. Peki bu slur diye mi geçiyor ki acaba? Slur bizde yok değil mi? Slur kelimesinin tam karşılığı ne acaba? Hakaret değil çünkü. Slur genelde işte benim bildiğim oydu yani. Ben mi yanlış biliyorum acaba? Belki de ben yanlış biliyorum. Olabilir. Olabilir abi. İngilizce'deki slur kelimesi ne anlama geliyor?
Slur kelimesi genellikle birinin konuşma veya ses çıkarma biçimini etkisiz, düzensiz veya anlaşılmaz hale getiren bir şey ifade eder. Aynı zamanda birinin itibarını zedeleyen veya saygısızlık içeren ifadeler veya sözler de bir slur olarak adlandırılabilir.
Slur accent aynı mı?
Örneğin bir kişinin ırk, cinsiyet, cinsel yönelim veya din gibi bir özelliği nedeniyle yapılan aşağılayıcı veya hakaret edici bir ifade bir slur olabilir.
Benim dediğim doğru işte. Bunu şeyden diyorum. O zaman mesela birisine, yani zeka özürlü olmayan birine retard dediğin zaman bu slur olmuyor. Hakaret oluyor sadece. Ama tabii ki zeka özürlü birine retard dersen bu slur oluyor. Anlatabiliyor muyum? Slur'un Türkçe karşılığı söylemedi değil mi? Sadece açıklamasını yaptı. Biz mesela özürlü dediğimiz zaman kızıyorlar. Bizde özürlü kelimesi, İngilizce'de retard kelimesi ben çok kullanırım. Ona kızıyorlar mıdır acaba? Ya da bunu slur olarak düşünüyorlar mıdır veya görüyorlar mıdır? Bence değil. Olmamasının sebebi de bu işte. Çünkü gerçek bir zeka özürlüye bunu demiyorsun. Zeka özürlüğü artık zeka özürlü demiyorsun çünkü. Ya da özürlü demiyorsun yani. Zihinsel engelli diyorduk. Şimdi çok daha başka bir şey deniyor ya. Farklı, ne bileyim amına koyayım. O kadar değişti ki artık. Yani şu an özürlü görsem ne diyeceğimi bilemem açıkçası. Real talk. Şu an özürlü görsem ne diyeceğimi bilemem. Sen nesin şu an? Özel birey değil mi? Özel birey var. Özel ihtiyaçlı birey var. Özel ihtiyaçlı birey galiba. Özel ihtiyaçlı birey. En azından kendilerine deydem demiyorlar. O espri yapmayacağım. O kadar özürlü değiller demeyeceğim. Onlar bile o kadar özürlü değil demeyeceğim. Too soon. <laughs> Ne alaka amına koyayım too soon. <laughs> Too dark. Too dark. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Birine diyorum ya çünkü mesela zihinsel engelli de kaldım ben en son. Ben en son zihinsel engelli de kaldım. Şimdi şeyle differently abled falan diyorlar Amerika'da. Special diyorlar. Special needs diyorlar. Şimdi onlara retard demediğin için ve bunu söylediğin kişiler de onlar olmadığı için o yüzden ben bunu söylemeyi zihinsel engelliler mesela hakaret olarak düşünmüyorum. Çünkü onlara demiyorsun. Ve onlar için ayrı bir Laf var. Aynı şekilde mesela eskiden ipnelik falan derdik. Şimdi çok çok arada sırada yapıyoruz. Bazen mesela komiklik olsun diye falan arkadaşlar yapıyor işte. Görmüyorsunuz ki şeylerde. Bizim kendi kapalı gruplarımızı görmüyorsunuz tabii. Arkadaş gruplarımızı görmüyorsunuz. Orada dönen muhabbetleri görmüyorsunuz. Bir tane şey vardı ya. Götümüz o olması lazım. O reis. Ne diyeyim? Götümüz başımız ayrı oynuyor desem çıkar mı o reis? Götü başı ayrı oynayan reis. Çıkar mı onu desem? Merhaba ChatGPT. Götü başı ayrı oynayan. Galiba oydu. Götü başı ayrı oynayan reisti. Bu gitmiş bilmem nereye. Başka bir ülkeye yani. Belki de o değildi ya. Neyse. O herifin de götü başı ayrı oynuyordu zaten. Gene böyle poşuyu takmış Kürdistan sloganı falan atıyor adam. Abi neden yaparsın? Niye böyle bir şey yaparsın? Sen başka bir şeyin aktivisti değil miydin sanki? Sen sanki başka bir şeyin aktivistiydin. Göt. Kanka. Ulan sıkıntı bizdeymiş. Sen götümüz başımız ayrı oynuyor deyince biz tabii senin aktivistliğini assume ettik. Özür dilerim. Götüm başım ayrı oynuyor deyince ben de seni LGBT aktivisti sandım. Suç bende. Bazen istemeden istemeden içsel bir ön yargıda bulunabiliyoruz. Kusura bakma. Kusura bakma kanka, benim hatam. Sen götüm başım ayrı oynuyor deyince ben seni LGBT aktivisti sanmıştım. Otomatikman. Kusura bakma. Gördüğünüz gibi içimizde böyle bir ön yargı hala da farkında olmadan varmış. Bu ön yargılardan kurtulmamız lazım tabii. Adam gitmiş bunu yapıyor. Başka bir ülkeye gitmiş Kürdistan bilmem ne aktivisti yapıyor. Niye, ne lüzumu var falan şimdi dedik böyle. Arkadaşlardan bir tanesi şey dedi. İpneliğine yapıyor. Güzel espri. Ben daha boktan bir espriyle cevap verdim. Dedim ki çok güzel espriydi. Buna şapka çıkartılır yani kondom. Bok gibi espri değil mi? Bence orta. Orta orta. Orta bir espri. Direkt şunu desek de olurdu. Güzel espriydi, buna kondom çıkartılır. Evet, bu bir tık daha güzel olabilirmiş. Keşke onu deseydim ya. Bir daha yaparlarsa, bir daha yaparlarsa onu diyeceğim. Başka bir arkadaş şey yazmış. Arkasına bütün Kürdistan halkını almış. Ama tabii bunları söylemiyoruz çünkü kapalı grupta söylenen şeyler onlar. O yüzden söylemiyoruz. Tamam mı? Şşş.